Bir düşmanı katletti. İki de iki. Üçte üç.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Merhabalar, hoş geldiniz. Öncelikle herkese selamun aleyküm kardeşlerim, dostlarım, abilerim ve takipçilerim. Bugün görmüş olduğunuz gibi Mobile Legends evrenindeki en güçlü nişancılardan biri olan Brody ani hasarı ünvanına sahip bu karakteri biz de bir alalım, oynayalım istedim. Umarım beğenirsiniz, umarım hoşunuza gider video. Hemen şimdi şu anda lütfen beğeni butonunu çökertelim arkadaşlar. Basın basın, elleriniz dert görmesin. Öyleyse ne yapıyoruz? Bu videoyu sonuna kadar izliyoruz. İleri atlamadan, ileri sarmadan izleyelim ki bu videonun etkileşimi artsın arkadaşlar. Bu arada bu videoyu ben güzel bir şekilde çektim. Fakat seslendirmesini şimdi şu anda yapıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani sonradan oyunu oynadık. Şu an editleme sırasında, montajlama sırasında seslendirmesini yapıyorum. Bunun nedeni güzel bir profesyonel bir video çıksın. Çünkü bazen diyorsunuz abi mikrofonu elindeymiş falan, elinde kapatmışsın, cızırtı sesleri falan geliyor. Böyle aksilikler yaşanmasın istedim. Umarım güzel bir video olmuştur. Bakalım nasıl olacak göreceğiz arkadaşlar. Arka plana kesinlikle hiçbir müzik koymadım. Genellikle koyuyorum. Bazı arkadaşlarımız abi sesini özledik, abi müzik niye koyuyorsun, müziğin sesini kıs biraz. Bence oyunun sesini de duymamız lazım gibi yorumlara denk geldim. Ve bu yüzden de bu şekilde tamamen yüzde yüz Ejder'in sesiyle güzel bir video olsun istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yani çok emek var videoda. Uğraşlar veriyoruz. En başta sizlere edit kısmında gösterdik. Manyak attık. Bunu tabii ki ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Bunlara borçluyuz. Güzel bir ortam yarattılar. Biz de orada güzel bir şekilde manyak çıkarttık. Ama Lancelot ilk baştaki kili almamış olsaydı vahşi vardı be. Vahşi vardı, evet. Şimdi arkadaşlar eğer bir sonraki videoda hangi karakterin gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına lütfen ama lütfen yazınız ve bu videoyu sonuna kadar izleyecek arkadaşlar sizlere sesleniyorum. Video sonuna kadar izledikten sonra bizim kanalda birçok video var. Onlara da göz atabilirsiniz ama şunu unutmayın. Video sonuna kadar izleyen her arkadaşımızdan bir ricam var. Lütfen yorumunuzu video sonuna kadar izledikten sonra yapın ve video ile alakalı olsun. Çok güzel oynamışsın falan değil. Brody hakkında olsun arkadaşlar. İlham verici olsun.
Evet. İyi seyirler arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Brody'nin muazzam bir hasarı var. Ve bu kostüm yıldız üyelik kostümü hesapta Ejder'in öfkesi. Güzel bir hesap. Karşınıza ansızın gelebilirim. Bunu unutmayın yani. Rakip olarak da olabilir, takım olarak da olabilir, kulüpte de olabilir. Bu aralar kulüp çok giriyorum arkadaşlar. Sizlerle denk gelme olasılığım çok yüksek. Elimi ısındırıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz sekiz saat her gün iş var pazar hariç. Bu yüzden de Mobile Legends sürekli oynayamıyorum. Gün geliyor yorgun kalıyorum ve Mobile Legends'e hiç giremiyorum. İşimiz gerçekten çok zor. Sonra demeyin sen profesyonel değilsin falan. Ben önceden gerçekten çok profesyoneldim. Beni önceki eski insanlar bilir. Mobile Legends'ın eski insanları. Yani ben altı senedir bu oyunu oynadığım için yaklaşık benim eski namım Koda Zayhan. Kostüm hilesi videoları falan atardım vesaire. Buradan bir şekilde ün salmıştık. Fakat askere gittik dört ay önce geldik. Yani dört ay önce geldik askerden. Ne oldu? Kitle kayboldu. Ejder YouTube olarak kanalın ismini de değiştirdim. Bu şekilde yüzde yüz adil, yüzde yüz güvenilir, güzel bir şekilde tam sizin istediği gameplay'i nasıl öğretir, yani nasıl oynanır öğretici videolar geliyor. Umarım beğenirsiniz. Tabii kanalda her zamanki gibi Gusion daha çok var. Çünkü Gusion main'im arkadaşlar. Gusion seven arkadaşlara duyurulur. Kanalda süper müper videolar var. İzleyebilirsiniz onları da. Evet, durum ne? sıfır sıfır dört. Abi gerçekten bu oyun zorlayacak. Çünkü yani Brody olduğunu biliyorlar karşıdakiler. Brody'de ne kadar güçlü olduğunu biliyorlar ve Yin var. Farkındaysanız. Ama Yin'in ilacı fırtınadır. Bak şu an fırtınam var, tamam mı? Fırtına ne yapıyor? Şimdi bazı arkadaşlarımız, yani geri kafalı demek istiyorum. Geri zekalı kesinlikle demek istemiyorum. Lütfen alınmasınlar. Geri kafalı arkadaşlarımız fırtına Brody'de ne yapar diyorlar. Bir, fırtına karakterin hareket hızını yükseltir. Neden abi? Bak şimdi şunu hemen şu an açıklığa getireceğim. Çoğunuz yanlış anladı. Ben de başkası dese yanlış anlarım. Çünkü bu karakterin pasifi siz vurduğunuz zaman ufak bir oynama. Görüyorsunuz şu şekilde dodge'luyor. Yani kite yapıyor arkadaşlar. Yani bu fırtına hızı saldırı hızını büyük ölçüde yükselttiği için ve siz de sürekli bu şekilde vurarak kite yaparsanız sonuç ne oluyor? Sizin hareket hızınız artmış oluyor. Bu şekilde tak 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 hemen hızlı hızlı hareket etmiş olursunuz ve güzel bir şekilde de rakip şaşar. Etrafını böyle bildiğin tavaf edersin rakibin. Van Van'sın sanki mübarek. Van Van böyle tavaf ettiği zaman bir ulti açıyor, tek atıyor. Ama bu karakter daha tavaf etmeden yok ediyor. Çünkü ultisi var. Yani abi beş kişide birden yük oluşturuyorsun. Ultiyi bir basıyorsun beşte beş. Tabii ki bunu oynamak çok zor bir karakter olduğu için her baba yiğit oynayamıyor arkadaşlar Brody'yi. Şurada ah. Evet, burada <laughs> nasıl öldüğümü gördünüz. Abicim ben karşıya bakmamışım ki alev atışı falan. Orada ben dikkat etmemiştim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Rakipte alev atışı olduğunu falan tamamen kesinlikle unuttum. Dalgınıma geldi. Gelin lan bir ulti sallasam öleceğiniz gibisine bir gaza geldim ama ne yazık ki öldük.
Evet, manyak manyak manyak. Nerede atıyoruz? Burada atıyoruz. Bakın aa, ikinci kili çalmış bu arada. İlk kanı ben almışım burada. ikide iki, üçte üç derken güzel bir şekilde ultiyle ve burada pusuyor bak, görüyor musun? Ama neyse ki orada Povios orada kendini benim için siper ediyor ve orada önümde bir kalkan, hem de devasa bir kalkan misali kendi canını ortaya koyarak orada ölüyor, şehit düşüyor. Ne yazık ki ben orada geliyorum, oradaki bayrağı alıyorum, havaya kaldırıyorum ve oradaki sancağı da oraya dikiyorum, yani zafer. Burada tam tahmin edemedim gelmesini. İşte <laughs> elimin ısınık olmadığını buradan anlamış oldunuz. Evet, sıra yukarıdaki kurbanımıza. Mia kesmek hiç bu kadar lezzetli olmamıştı. Derken hemen arabadan destek aldım. Arabacım <laughs> çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti. İyi ki orada bekliyordun sen ya. <laughs> Abi gel de gülme ya. Senin sayende Mia'yı kestim. Sen zayıf halka mısın yoksa araba? Bu takımdaki zayıf halka sen misin? Of, bu niye bereye bak sen. Beni şaşırttı. Hem de öyle bir şaşırttı ki ultiyi boşa salladım kesinlikle. Yani hiç beklenmedik bir şey. Biliyorsunuz efsane mistik bu lig ve yani beklenmedik böyle şeyler epik ve aşağısından denk gelir. Allah Allah, gariptir. Belki epik kendisi. Çünkü çok agresif bir şekilde üstüme zıpladı. Neyse ki öldüremedi. sekiz bir altı güzel. altı bin altı yüz kırk altı para. Güzel. Vay, görünmez oldun değil mi aslan parçası sen? Hop, aldım mı seni? Ya abi gözünüzü seveyim, çalmayın kilimi ya. Bak asiste bak, sekiz bir yedi. Lan kilim kadar asist var ya. İnşallah oyun gitmez. Gitse bile atarım zaten arkadaşlar. Beni tanıyorsunuz. Oyunu kaybetsem de fitlesem de ne yapıyorum, maç atıyorum. Yeter ki eğlenceli olsun. Takım arkadaşlarım oynasın. Bunu istiyorum. üçte üç manyak geliyor mu lan Lancedon? Lance, Lance, aa dur lan, kanal ismi oldu Lancedon. Yani bir Lancelot kanalı açacaksanız Lancedon diye bir kanal ismi kurabilirsiniz ve bunun da full Lancelot videoları atabilirsiniz. Ben Lancelot oynuyor muyum? Biraz orta derecede aslında benim açsam güzel olursa. Ama arkadaşlar ben Gusion ve sadece Amon kanalı açıyorum. Açtım da birdenbire bir ay içerisinde otuz tane video gelecek. Belki önünüze gelebilir, keşfete denk gelebilir. Keşfet dediğime bakmayın. Biliyorsunuz bu Mobile Legends'te keşfet olayı yok. Önerilen olarak karşınıza çıkabilir video. Ve Gusion or Armon diye bir kanal önünüze çıkarsa bilin ki o benim arkadaşlar. Reklamda basacağım. Kesinlikle belki önünüze çıkar. Çoğu arkadaşımızın çıkacağından eminim. Ama sizden isteyeyim. Arkadaşlar o kanal özel ama çok özel bir kanal.
Öyle bir özel kanal ki yani girip hemen bir iki dakika izleyip çıkmayın. Sonuna kadar izleyin, adam gibi takipçiysiniz, onu gösterin arkadaşlar. Ben senin takipçinim, sıkı takipçinim ve dostum ise ama yalan söyleme. Gel buyur orada kendini kanıtla. Hey sen dostum, evet. Eğer istiyorsan yorumlarda yazabilirsin. Ben sana kanalın linkini atarım. İlk, yani ilk takipçim olabilirsin. Şu an sıfır abone. Kesinlikle. Yeni açtık. Güzel güzel planlarını yapıyoruz. Sadece Gusion ve Amon videoları gelecek bunlar. Abi kardeş kanalı sarsacak böyle. Çok güzel bir şekilde ilerleteceğiz. Amon montaj, Gusion montaj nasıl oynanır, öğretici falan filan derken gameplay ile de güzel bir şekilde tarzımızı ortaya koyacağız. Şimdi demeyin bana Amon ne ki? Amon güçsüz. Abi Amon gerçekten çok güçlü. Ama yabancı ülkelerde çok değeri biliniyor. Orada çok oynanıyor. Orada deli gibi bir şekilde, dehşet bir şekilde oynuyorlar. Ama bizim Türkiye'de yani hor görülüyor arkadaşlar. Bunun farkındasınızdır. Ben Amon oluyorum, video çekeceğim. Abi takımdan hakaret yiyorum lan. İsmim Ejder'in öfkesi bir de sen öfkeyle nasıl oynuyorsun bile bile. Yani o kadar sevmiyorlar arkadaşlar. Neyse oyun bitti. Bir delilik yapayım mı lan? Bir delilik yapayım mı? on bir, bir, sekiz. Of oğlum o bizi yer lan. Harbiden de öyle oldu. Evet dostlarım, abilerim, kardeşlerim, takipçilerim. Video sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.